Sekanslar bulduk arkadaşlar. Açtım bir tanesini. Bioedit'te açalım. Bu gördüğünüz pikler ne anlamı geliyor onları anlatacağım size. Gördüğünüz sekans güzel bir sekans arkadaşlar. Saf, temiz. Şimdi bu sekansı ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Diyelim ki 16S PCR yaptık. 16S PCR nasıl bir şey içeriyor? Boyut olarak DNA fragman içeriyor. 1400 civarı. Tek yönlü sekans okumalarında bu civarda bir okuma çıkıyor arkadaşlar. Yani 700 civarında eğer okuduysa normaldir. Şimdi şu en başta gördüğünüz ufak bir gürültü diyoruz bunlara. Biyoinformatik dilinde bunlara gürültü deniyor arkadaşlar. Bu gürültüleri kaldırmamız lazım. Nereye kadar kaldırmamız lazım? Şu 40'a kadar. Bunlar primer bölgesi. Primer yapışıyor buralara. Ondan dolayı bu primer bölgesini önce bir kaldıracağız. Çünkü daha hassas ve daha doğru benzerlik yüzdesine ulaşmak istiyorsak. Şimdi bundan sonra artık almaya başlayalım. Şuradan koyu olarak seçmeye başladım. Devam ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi pikler bozulmaya başladı. 640'a geleyim. 640'a kadar geleyim. Şimdi bunu kopyalamak için sağ tuş burada işlev görmüyor. Ctrl C yapmamız lazım. Ctrl C yaptık. Ctrl C yaptıktan sonra hemen blastlamak istiyoruz. Geliyoruz buraya. Blast nükleotit yazmamız lazım. Nükleotit seçmemiz lazım. Çünkü nükleotit blastlayacağız. Buraya sağ tuş yapıştır diyoruz. Yapıştır dedikten sonra Uncultured Environmental Sample Sequence diyoruz. Yani kültür edilmemiş çevresel örnek sekansları blast. Bu bir süre zaman alabilir. Yani 1-2 dakika bunu beklememiz gerekiyor. Bekledikten sonra bizim bu GTO kodlu sekansımız hangi bir bakteriye aitmiş, yüzde kaç benzerliği varmış, onları burada ölçmüş olacağız arkadaşlar. Ha, bak çıktı. Arkadaşlar %100 <coughs> Bacillus halodurans bakterisine ait olduğunu burada görüyoruz. 16 ribozomal RNA gen partial sequence diyor. <clears throat> Şimdi hemen ilk gördüğünüz yerde Bacillus halodurans var. Altında aynı şekilde devam ediyor. Demek ki bu bunun kesinliğini arttırıyor. Bu gözle bakabilirsiniz.
Hemen şurada max score yazıyor. Total score yazıyor. Query yazıyor. Query dediği şey query cover Bacillus halodurans'ın gerçek genom sekansı ile gerçek 16S sekansı ile bizim gönderdiğimiz sekansı, bizim blastladığımız sekansı üst üste örtüştürüyor. Aynı şu şekilde. Bu query dediğimiz <clears throat> misal veriyorum, bizim örneğimiz. Subject dediğimiz Bacillus halodurans'ın kendi 16S genom 16S DNA fragman sekansı. Bu ikisi birbiri üstüne örtüşüyor mu? Bu örtüşmelere bakıyor ve burada %100 örtüşme yakaladığını gösteriyor. <clears throat> Yani guanin ise guanin, adenin ise adenin, sitozin ise sitozin bu şekilde alt alta benzerliklere bakıyor. Bunun sonucunda diyor ki bu arkadaş Bacillus halodurans'a şu kadar yakın. Bizim burada anlamamız gereken şey bu. <clears throat> Şimdi description'a gelelim tekrar. Bu arada buradan de şey yapabilirsiniz, gezebilirsiniz. Description, graphic summary, alignment. Alignment'ta biraz önce size gösterdiğim yer çıkıyor. Taksonomi, işte taksonomisine gidiyor. İşte A, no, Firmicutes, <clears throat> filum şubelerine gidiyor yani. Bunları görebiliyorsunuz. Alignment'ta dedik. Grafikte de <clears throat> renklendirilmiş bir şekilde örtüşen yerleri ya da örtüşmeyen yerleri gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Yani 200'den yukarısı alignment skoru. Kırmızı renkli. Full örtüşüyor demek istiyor yani. Bu ayrıca pikler diyelim gelirken şöyle küçük geldi.
Şu bardan bu piklerin uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle uzun ya da kısa bir şey, yani daha iyi görebilmek için ayarlayabiliyorsunuz. Bakın yukarı kaldırdığım zaman altta <clears throat> biraz gürültüler çıktı. Bunlar primer dimerleri olabilir. Daha küçük boyuttaki non-spesifik bantlar olabilir. Onlar çok fena, çok fazla etkileyememiş bu pikleri. Gördüğünüz gibi pikler çok temiz arkadaşlar. Şu an yaptığımız dersin içeriği şuydu. Aldık bir tane sekansı. Primer bölgesini kestik. Yani kestik derken almadık. <clears throat> Ve okuyabildiği en net clear yere kadar aldık. Diğer tarafı almadık. Buralarda alırsak okuma bozulacaktır arkadaşlar. İdentifikasyon bozulacaktır. Benzerlik oranı düşecektir. O yüzden net bir, kesin bir bilgi istiyorsanız dediğim gibi yapmanız gerekiyor. Şimdi buraya gelelim. Burada Bioedit'in sekans ya da baz değişikliği, nükleotit değişikliğini yapabiliyorsunuz Bioedit programında. Silebiliyorsunuz ya da ekleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şu an yapamıyorum ben. Neden? <coughs> Delete'ye basıyorum şu an. Ya da Backspace'e basıyorum. Silmiyor. Bunun sebebi şuradan modu değiştirmemiz gerekiyor. Edit kısmını seçeceğiz. Bakın mesela ben ne yaptım? İlk 1000 bazlık, ilk 40 bazlık kısmı seçmedim. İlk 40 bazlık kısmı seçmedim. Buradan da silmek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Hemen seçtim. Delete'e bastım. Ya da Backspace'e bastım. Gitti. Şu an CAA'dan itibaren. Hemen Ctrl Z ile geri alayım. Görüyorsun bak CAAA. Yine Backspace diyorum. Sildim. Şimdi devam ediyorum. Nereye kadar almam gerekiyordu? <clears throat> 640'a kadar aldım. 40 baştan sildiğimiz için buradaki 640 40 küçüldü. Normalde bu 680'di. O yüzden ben bunu 680 olarak kabul edeceğim. Almam gereken yer o zaman 40 gerisi olacak 600. Şimdi buradan öbür tarafının 600'den <clears throat> ilerisini de sileceğim. Çünkü benim işime yaramıyor. Sildim. Şimdi gördüğünüz gibi 590 600 diyelim buraya. <coughs> Baştaki primer kısmını da sildik. Şimdi <clears throat> bu kısmı ben almak istiyorum. Düzenlemeyi de bu şekilde yaptım. Edit, buraya edit seçerek düzenleme kısmını açtım. Şimdi ben bunu tekrar şöyle seçeceğim.
Yine utanmışlar.
Şimdi sağ tuşla seçebiliyor muyum? Bakalım. Biraz önce şu arka taraf şurada seçemiyorum.
13 sene daha.
Burada da seçemiyorum arkadaşlar.
Hayır. Çıktı biri takıldım da bak.
<coughs> Şimdi arkadaşlar yine Ctrl C ile biz bunu seçip blastlayabiliriz. Ya da başka bir yol daha var. Sekans dosya isminin üzerine iki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra önümüze böyle bir sekans şeyi geliyor. Gördüğünüz gibi bu yine kestiğimiz bölge, kestiğimiz şekilde 600'e kadar, gördüğünüz gibi 600'e kadar burada. Normalde daha fazla biz kestik. Buradan kopyalama yapabiliriz. Ctrl C yapabiliriz. Buradan da kopya yapabiliyormuşuz. Bakın arkadaşlar, kopya. Edit, copy. Şimdi bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Select all diyeceğim. Hepsi seçerse evet, bunun üzerinde şu an işlem yapabiliyor burası. Edit, copy diyoruz. Copy deyince direkt işlem görüyor. <clears throat> Buradan bu şekilde düzenlemeleri yapabiliriz. Yaptıktan sonra doğru Blast'a, Blast gördüğünüz gibi Blast, hemen geri gelelim Blast'a. Nükleotit Blast, Protein Blast var. Nükleotit Blast'a gireceğiz. <coughs> Sağ tuş yapıştır diyeceğiz. Yapıştırdık. Ondan sonra Blast deyince çıkacak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sekanslanmış örneği, örnek sekansını Blast yoluyla bir bakterinin ne olduğunu, ismini, bakteri tanımlamasını yapmış olduk. <clears throat> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.